Şimdi ikinci adım. Gerçeği değiştiremezsin. Ama gerçeğe dair bakışını değiştirebilirsin. Şimdi ne demek istediğimi küçük bir uygulamayla yapacağım. Daha sonra da açıklamasını paylaşacağım. Gözlerinizi bir 30 saniye için kapatmanızı rica edeceğim. Yapar mısınız benim için?
Yaparız tabii.
Peki. Ama lütfen kapatın. Sizi böyle Adana'da güzel dayanışma içinde, dostluk içinde, ADD'nin düzenlediği güzel bir organizasyonda, işte biraz önce güzel türkülerle keyiflendik. Öyle bir ortamdan alıyorum sizi değerli dostlar ve toplamda 4 metrekarelik bir hücreye tıkıyorum. 4 metrekare içinde tuvaleti dahil olan. Üzerinize kocaman bir demir kapı kapanmış, kilitlenmiş. Pencere demeye şayet lazım küçücük ki o da demir parmaklıklı, nefes alabileceğiniz bir küçük pencere var. O da kupkuru beton, yüksek duvarlı bir avluya bakıyor. O duvarların, yüksek duvarların üzerinde de teller var, dikenli teller ve mendil kadar gökyüzü görebildiğiniz bir pencere bu. İçeri atılmanızın nedeni herhangi bir suçunuzun olması değil. Sadece bir atasözden dolayı birilerinin canını sıkmış olmanız. Çalmadınız, çırpmadınız, cinayet işlemediniz, soygun yapmadınız, ihaleye fesat karıştırmadınız, gaspınız yok, hatta siciliniz tertemiz. Ama 4 metrekarelik bir hücrenin içindesiniz. Yani oraya atılmanızın nedeni hukuk değil. Hukuk işlese zaten bir saat bile orada olmamanız lazım. Bu demektir ki oradan çıkmanızın yolu da hukuk olmayacak. Yani önünüzde var kocaman bir belirsizlik. Lütfen açın gözlerinizi. Size bağlı. Ne hissettiniz?